Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi fragmanımıza geçelim. Arka Sokaklar dizisi heyecanlı bölümleriyle devam ediyor. Dizimizin final yapmamasını istiyoruz. Bizimle aynı fikirde olanlar videoya like atmayı unutmasın. Bildiğiniz üzere Rıza Baba'nın ekibinin tüm işlerine taş koyan Aslı'yı sorguya çekmişlerdir. Ama Aslı hiçbir şey söylememiştir. Mesut bunun peşini bırakmaz ve Aslı'nın tüm gerçeklerini ortaya sererek onu içeri attırmak için elinden geleni yapar. Mesut bir önceki bölümde Nedim'i uyarmıştı ama bu defada daha sert uyarır. Onun ortalıkta gözükmemesi için tavrını ortaya koyar ve ona çok kötü bir şekilde kızar. Bildiğiniz üzere Selin hastaneden taburcu oldu ve bunun üstüne Mesut Selin'e daha çok yakınlaşarak onu iyileşmesinde yardımcı olacaktır. Zeliha'nın başı derttedir ama yine de umursamaz ve evi geri döner. Evet arkadaşlar, Arka Sokaklar fragmanının sonuna geldik. Bir sonraki fragman için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.